Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Benim anne tarafım Boşnak. Kırklareli'de yaşıyor akrabalarımızın bir kısmı.
Hı hı.
Uzun zamandır da görmüyorum onları. Annem de dedi ki hadi gel arabaya atlayalım, Kırklareli'ye gidelim. Aile büyüklerini bir ziyaret edelim. Bir güzel Boşnak yemekleri yiyelim.
Oh.
Oh dedim ben de. Geliyorum.
Gelmem mi?
Aynen öyle.
<laughs> Gel bakalım.
Arabayı da kullanırım dedim. <laughs>
Elif.
Fazla renk kullanmanı ben Berna seviyorum. Daha bir zenginleştiriyor seni. Ama üzerindeki kazak biraz deforme olmuş gibi görünüyor.
Yeni oysa ki. <laughs>
Yani yakası falan bir garip duruyor, kötü duruyor.
Belki evet, bavulda mavulda eciş bücüş olmuş olabilir, doğrudur.
Belki de ama ayakkabıların eteğine bayıldım. Çok sevdim.
Teşekkür.
Esra.
Buna benzer bir kombinle daha gelmişti. O gün de çok beğenmiştim zaten. Herhalde Berna'nın bana göre en güzel giyindiği gün oydu. Evet, yeşil taba.
Evet.
Bana yine aynı şeyi hatırlattı. Yine onun da belinde öyle bir şey vardı. Kazak içine giydiği şey de çok benziyordu. Çok benzettim bir önceki kombinle.
Evet, o zaman topuklu ayakkabı vardı ve palto yoktu.
Yani ama kardeş.
Hatice.
Etek boyun biraz daha sanki uzun olsaydı daha mı iyi olurdu? Şöyle hafif.
O paltoyla aynı boyu yakalamak adına öğrendiklerimizden.
Ya şu diz kapağı görünce çok hoşuma gitmiyor benim ya.
Nerede gözüküyor kız diz kapağı?
Ya kısa olacak ya diz kapağı. Aa, o zaman duruş bozukluğu. Ha, şu an görünmüyor. Tamam. Tamam. Pardon, geri aldım.
Tamam. <laughs>
<laughs> Şıksın.
Hazır mısın Berna?
Hazırım.
Geçebilirsin. Berna Öztürk, ayakkabı 69 lira, çorap 15 lira, çanta hediye, etek 89 lira, kazak 50 lira, palto 1250 lira, gözlük 450 lira.
Berna, masal kahramanı gibisin.
İyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Çocukların korktuğu bir okul öğretmeni gibisin.
Ya.
Evet, öyle bir duruşun var. Ben böyle kıyafetleri seviyorum. Kıyafette mahsur yok. Hoşuma da gitti. Senin de tarzın bu. Fakat bu saç sana dezavantaj olmaya başladı. Ne yapacağız? Yani kafanı görme. Tamam, çok güzel. Yani stil.
Renkten ötürü mü?
Evet. Yani böyle bir şey. Şey gibi böyle çamaşır suyunda kalmış renkli çamaşır gibi oldu. Hani atar ya rengi. Onun gibi bir şey oldu saçın. Ne yapacağız? Bir şey, hakikaten bir şey yapman lazım. Kıyafet çok hoş. Ben sevdim.
Yani şu anda yapabileceğim tek şey siyaha boyamakmış maalesef kuaförlerden öğrendiğim üzere.
Şöyle bir şey yapıp yani bir kesip de eski rengine mi dönsen acaba? Yani çok yani doğal değil yani.
Doğal rengine mi?
Buraya geldiğin ilk günkü rengine.
Ha, pembenin koyuyorum.
Ama yani bir öyle alıştık, öyle görüyoruz. Öyle yani siyah olup da programa bir renk katabilirsin ama yani taktığın perukta da çok başarılı olmadı sende. Farklı birisi, farklı bir tip oldu. O zaman böyle giyinemezsin.
Hı hı, evet.
Yani bunu iyi bir düşün, kendin bir analiz et. Yani saç dezavantaj.
Tamam. Tamam.
Teşekkürler.
Hoş geldin. Paltonu çıkarır mısın?
Hoş bulduk. Efendim?
Paltonu çıkarır mısın? Ben de Esra'nın söylediği günkü kombininin senin buraya geldiğin en şık kombin olduğunu düşünüyorum.
O gün de söylemiştiniz.
Şimdi çantanı al yine eline. Çanta ayakkabı uyumu o yıllarda vintage parça galiba o çanta annenin.
Evet, annemin. <chuckles>
O yıllarda bu uyum çok önemliydi. Vintage parçaları kullandığında beni rahatsız etmiyor. Ben normalde o uyumu sevmem.
Biliyorum.
Şimdi palto varsa çanta ayakkabı olmuyor. Onu dengelemen lazım. Bir de kazağının yakası beni de rahatsız etti. Onun tam balıkçı olması gerekiyordu. Yoksa şu an paltoyu çıkardığındaki resmi beğendim. Bu haliyle benim için ortalama 7.
Teşekkürler.
Hoş geldin Berna.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Boşnaksın değil mi? Annenin tarafta.
Evet, evet.
Bütün Boşnaklara selamlar yollalım.
Sevgiler. <chuckles>
Sevgiler buradan. Bizi izliyorlar biliyorum.
Bayağı izliyorlar, evet. Sağ olsunlar.
Berna'cığım, ben senin tarzını hala çözemedim.
Moda akımı olarak söyleyebileceğim bir şey yok açıkçası.
Ondan geliyorum ben. Senin bir böyle bir sağlam bir tarzın yok.
Evet. Yok, çünkü
Sürekli başka yerden bir şey deniyorsun sürekli.
kesinlikle, çünkü benim normal iş hayatımda da günlük hayatımda da böyle bir tarz özel olarak edinmeme ve bunu göstermeme gerek olan bir hayatım olmadığı için benim daha çok işte DJ'lik yaptığım mekanlarda aynen daha kostüm.
Daha kostüm, sahne.
Kesinlikle. Onun dışında gerçekten işte daha önce de dediğim gibi 5 yıldır köyde yaşıyorum ve ondan dolayı orada herhangi birine, hani ben öyle bir kadın da olmadığım için bakın bakın ne giydim gibi bir havam da yok.
Ha.
Orada zaten hoş da kaçacağını düşünmüyorum. Öyle olduğu için bunun üzerine eğilmedim.
Peki bir şey soracağım. Ben seni böyle görmek istemiyorum.
İstemiyorsunuz.
Yok, istemiyorum. Çünkü bu
Nasıl istediğinizi anlamadım ben.
daha tarz, daha modern, daha şık. Çünkü bu kombin yani 40-50 yaşında üstün bir hanım gibi bir şey. Yani böyle biraz yaş artı seni. Bir hem renkler dolayı hem de kombin dolayı. Ha, bir şapka taksaydın, eldiven olsaydı, küçücük bir topuk ayakkabı olsaydı, biraz daha vintage hava verseydin, sadece çantandan değil, başka bir şey de katsaydın belki o vintage havaya dönen kadın olabilirdin. Ama bu ortalama sevmiyorum. Burada metal kemer, orada o ayakkabı, o vintage çanta, o balıkçı penyeli bir tişört, kazak olmadı. Bir şey yapacaksın, oldukça kadar yapmalısın. Tarzını bul. 6.
Orada metalli ceketi alayım.
Aynen böyleyim ben. Kop kop kop.
Bir saniye ama arkadaşım konuştur ya bir.
Okay.
Sen kendini bu halde beğeniyor musun?
Tamam, teşekkür ederim. Beğeniyorum.
Biri oyundan çıkar, biri galaya gider, biri oyununun tanıtımına gider. Sen böyle hiçbir yere gidemezsin. Ben sizin gardırobunuzdaki anlamsız parçalara puan vermek için burada oturmuyorum. Kötü kıyafetler kötü. Burası bir moda yarışması. Kardeşim buranın hakkını veremeyeceksen gelmeyecektin.
Böyle bir buraya dekor kurmak ayrıcalıkmış gibi geliyor şu anda bana. O zaman ben de albüm tanıtımı burada yapayım. Var mı müsaade?
Sadece tarzımız konuşsun. Kimse reklamını yapmasın. Bu kadar basit.
Ne yapmaya çalıştın? Bununla nereye gidiyorsun?
Algılamaya çalışıyorum önce. Hani nasıl böyle buraya gelebildiğini.